Ay. <laughs> Kamera hazır mı? Kamera hazır mı? Evet hazır sanırım. Tamam sanırım. Ben bekliyorum, bana haber ver. Kamera, kamera, kamera. Şurada oturayım bari. Hı? Burada ne olmuş böyle? Resmen bir fırtına kopmuş. İşte hazır. Üf, şimdi ben klip vlog başlayana kadar bekleyeceğim. Kamera daha hazır değil ki bile. Ne yapacağım? Şu tatlılardan biraz yesem mi yoksa canım çok çekti. Hayır hayır. Bunlardan yememem lazım. Bunlar vlog için. Bunlar vlog için. Bunlar vlog için. Her şey vlog için. Her şey vlog için. Dayanamıyorum. Ama yememem lazım. Yememem lazım. Yememem lazım. Hayır yemeyeceksin. Yemeyeceksin. Tamam mı? Yemeyeceğim. Yiyeceğim. Yemeyeceğim. Yiyeceğim, yemeyeceğim, yiyeceğim, yemeyeceğim, yiyeceğim, yemeyeceğim, yiyeceğim, yemeyeceğim, yiyeceğim, yemeyeceğim. Yiyeceğim, yemeyeceğim, yiyeceğim, yemeyeceğim, yiyeceğim, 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 yemeyeceğim. Yemeyeceğim, çıktım. Şurada oturmak zorundayım. Şşt. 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 Ne var, ne var? Kamera hazırmış. Tamam. Hayır o anlamda değil. Kamera çok önceden hazırmış. <laughs> Şimdi kapatayım.